Emile Zola'nın üç büyük başyapıtı Nana bir fahişenin hayatını anlatıyor.
Benim boyamış.
Germinal Fransız devrimine giden süreçte halkın çektiği acıları, zulümleri anlatıyor ve Meyhane romanda da bunu anlatmaya devam ediyor. Emile Zola'nın insanlık hafızasındaki ünü Fransa'yı ikiye bölen Dreyfus davasına karşı aldığı tavra dayanır. Zola'ya filozof diyebiliriz. En azından o naturalizmin kurucusu. Ama bundan daha önemlisi monarşiye karşı aldığı politik tavır Dreyfus davasında iktidara karşı aldığı tavırdır.